Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım yine sizlere faydalı olabilecek bir video hazırlamış olurum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Gelin videomuza geçelim. Bugün size bomba bir videoyla geldim. Sorgulama yapacağız. Unutulan paralarımızı alacağız. Harika bir içerikle geldim sizlere. Neden harika diyorum? Biliyorsunuz kanalımızda 400 binlik izlenen E-Devlet'te birikmiş para videomuz var. Binlerce yorum aldım. Lütfen bu içeriklerden devam edelim diye. Şimdi sizlere zamanını beklediğim, 2022'yi özellikle beklediğim bir videom var. Beraber sorgulama yapacağız. Yine böyle birikmiş paralarımızı beraber alacağız. Şimdi bu konu nedir? Gelin ona geçelim. Evet arkadaşlar, E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Ben E-Devlet'e girişimi sağladım. Şuradan merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmına tıklıyorsunuz. Bu arada her videomda iletiyorum. Lütfen E-Devlet şifrenizi kesinlikle tedarik edin. Birçok başvuruyu ve içerikleri E-Devlet üzerinden yapıyoruz. Arkadaşlar burada merhaba size nasıl yardım edebilirim kısmına sadece alacak yazacaksınız. Alacak yazdığınızda burada sırayla zaten bazı firmalar çıkıyor. Dikkate almayın. Şuradaki kısmı dikkate alacağız. Buna mobil sabit internet diye devam eden kısma bir kere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz hepimiz evimizde ya da cep telefonumuzda kullanımlar yapıyoruz. Firmalar kullanıyoruz. Türk Telekom, Turkcell, Vodafone, İnternet olarak da bunların altyapısına sahip olan birçok firmayı kullanıyoruz. İşte şurada ne yazıyor? Millenicom, TürkNet gibi. Şimdi bu firmalarda ya da Digitürk, Uydu D-Smart, bunlarda zamanında bir üyelik yaptınız ve sizden alınan haksız bir ödeme varsa ya da bir ödenek varsa bu ödeneği size iade etmek zorunda. Birçok tüketici bunu unutuyor. Orada parası kalıyor. Bu parayı şimdi beraber başvuruyu sağlayacağız. Ben kendi kullandığım içeriği söyleyeyim. Türk Telekom kullanıyorum. Sizler bu firmaların, yani şuradaki 1, 2, 3, 4 işte en az 6-7 tane firma içeriği var. Bu firmalardan alacak tedariniz var mı diye teker teker sorgulamanız gerekiyor. 100 TL'de olsa 50 TL'de olsa sorgulayıp paranızı iade alabilirsiniz. Ben şimdi nasıl sorgulanacağını ileteyim. Ben şu an Türk Telekom'un hattını kullanıyorum. Buraya bir kere tıklıyorsunuz firmanın üzerine. Detay bilgisi diyor. Buraya tıklıyoruz. Yani ben de sizle beraber sorguluyorum. Mesela şurada ne diyor? Mevcut borç 30 58. Alacak içeriğim yok. Eğer sizin burada alacak içerikleriniz varsa şuradaki borç ödeme ve alacak işlemlerini tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ne kadar alacağınız varsa paranız iade ediliyor arkadaşlar. Lütfen tüm firmaları kontrol edin. Kesin evinizde internet kullanıyordursunuz. Haksız bir ödeme yapıldıysa ya da hiç haberiniz olmadan fazla bir ödeme varsa bunu buradan tedarik edebilirsiniz. Lütfen para alanlar yorumlarda iletsin. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.